Ben ne izledim ya? Selam arkadaşlar, kanala tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizinle yine bir dizi incelemesi yapacağım. Sakıncalı'yı inceleyeceğim. Daha dün akşam çıktı. Hemen izledim ve buraya geçtim. Buraya çok güzel notlar aldım. Her şeyi konuşacağız.
Anneler de ayakta ölür.
Bu kadının hiçbir şeyden haberi yok.
Öncelikle şunu söylemem gerekiyor ki dizinin kadrosu gerçekten mükemmel. Özellikle Salih Bademci yine ve yine döktürmüş. Ne kadar usta bir isim olduğunu zaten çoğumuz biliyoruz. Kadın karakterin hikayesi de oldukça etkileyici ve güçlü. Onu da Özge Özpirinçci oynuyor. Yine benim çok beğendiğim bir aktör ve Salih'le daha önceden zaten bir dizide beraber çalıştıkları için kimyalarını da oldukça beğeniyorum. Dizimizin konusuna gelirsek bir kadın çocuğunu kaybettikten sonra hayata yeniden tutunmaya çalışıyor ve adaletle intikam arasındaki o ince çizgide yürümeye çalışıyor. Ölen çocuğu için hem intikam hem de adaleti arayışını görüyoruz. İlk bölüm bol gerilim ve bol aksiyonla başlıyor. Dizimizin başrolünün askerlerden kaçtığını görüyoruz bir bağ evi gibi bir yerde, böyle ormanda. Bir eve giriyor ve evde canlı yayın açıyor. Canlı yayında da diyor ki anneliğim için bunu yapıyorum ve davamdan asla vazgeçmeyeceğim diyor. Hemen bunun ardından da 6 ay önceye gidiyoruz. Süreyya'nın çocukları ve eşi Nazım'la beraber bir çiçekçilik şirketini yönettiğini görüyoruz ve çocuklarıyla beraber oldukça mutlu bir kadını görüyoruz. O günün içinde de o akşam bir tane davet verecekler kendi evlerinde şirket adına. Bu sırada Nazım'ın geçmiş evliliğinden olan oğlu Ayaz da dizimize katılıyor. Birkaç saniye sonra da dizinin ikinci başrolü olan Salih Bademci'nin karakteri Çetin karakteri devreye giriyor, sahneye çıkıyor. Çetin karakteri mafya ve suç örgütüyle bağlantılı, 40'lı yaşlarının başında bir kabadayı ama oldukça da karizmatik bir kabadayı. Yanında da her işini beraber yaptığı dostu, en yakın arkadaşı Faysal'ı görüyoruz. Çetin'in yolu Süreyya ile kesiştiğinde dizideki birçok denge alt üst oluyor ve yeni dengeler kurulmaya başlıyor. Size dedim ya akşamında davet vereceklerdi evde diye. O davet geliyor. Çetin ve silahlı adamları davete baskın düzenliyorlar. Ve bu sırada da Süreyya ve Çetin karşılaşıyor. Çetin Süreyya'yı ilk gördüğünde zaten ondan etkileniyor ama ondan sonra düşmanı olan Nazım'ın eşi olduğunu öğreniyor. Bu sırada da Nazım, Süreyya'nın oğlu Can ve Can'ın eski sevgilisiyle beraber kendi teknesinde tartışıyor. Çetin'in adamları gelip onlara ateşli saldırıda bulunuyorlar ve Nazım'la Can'ın eski sevgilisi vuruluyor. Can da buradan kaçıyor. Can'ın eski sevgilisi Çetin'in adamları tarafından ölüyor. Nazım yoğun bakıma kaldırılıyor ve Can'ın peşine düşüyorlar. Bölümün finali ise tam bir şok arkadaşlar. Can kaçtı dedim ya size. Can'ı Süreyya buluyor. O işte İlk sahnedeki bağ evi gibi yerde Can'ı buluyor ve Can'ı bulduğunda tam işte oğluma kavuştum derken Çetin Can'ı vuruyor. İlk bölümümüzde böyle bitiyor arkadaşlar. Süreyya'nın kucağında Can'ın maalesef ki büyük ihtimalle cansız bedeni yatıyor. Bölüm boyunca yan karakterlerin ergen aşkları da işleniyor arkadaşlar.
Sen hiçbir şey yapmıyorsun. Aferin sana.
Didem.
Biliyorsunuz ki Türk dizilerinin yayın saati, yayın dakikası 2,5 saat oluyor. Bu yüzden de doldurmaya o kadar yer arıyorlar ki yan karakterin yan karakterinin bile hikayesinin işlendiğini görüyorsunuz. Böyle gereksiz bakışma sahneleri, gereksiz karakterlerin bitmek bilmeyen hikayeleri bu dizide öyle olmuş. Yani yan karakterin yan karakterinin hikayesini size işliyorlar sırf 2,5 saati doldurabilmek için. Ve siz izlerken şey düşünüyorsunuz. Tamam hani bu karakteri de göreyim ama bu karakterin sahnesi niye bu kadar uzun? Ve bu da tabii ki sıkıyor. Ana hikayeden çok çünkü yan karakterleri görmek sıkıyor. Artılara ve eksilere geleceğim. Birinci bölüm bu kadardı. Artılarından başlamak istiyorum ilk önce. Kadro gerçekten inanılmaz. Salih Bademci tek başına neredeyse sırtlıyor diziyi. Ama yan karakterler ve Özge Özpirinçci de gayet iyi iş çıkarmış dizide. Ayrıyetten bazı aksiyon ve gerilim sahneleri de sürükleyici, sizi sıkmıyor. İzlerken keyif alıyorsunuz. Ayrıyetten kadın karakterlere güçlü göstermeleri de farklı bir hava katmış diziye. Eksilerine gelmek istiyorum. Konusu bana hitap etmedi. Tahmin edilebilir bir dizi. Bol silah ve kavga sahneleri, mafya sahneleri, kan davaları, o, bu, şu. Yani şu anda Türk dizilerinin %70'inde olan şeyleri biz yine bu dizide gördük. Neredeyse her sahnede bir silah çıkıyor masaya ve bu artık beni gerçekten çok sıktı. Aynı zamanda ışık sistemi çok çok kötü. Çoğu sahne sarı tonlarda. Karanlık sahnelerde ise seçemiyorsunuz hiçbir şeyi. Yani ışık sistemi çok kötüydü bence ilk bölümün. Yan karakterlerin hikayeleri de sizi boğuyor bir süre sonra çünkü çok uzatmışlar. Bu detayı da ben beğenmedim. Yani birazcık dizinin potansiyeli boşa gitmiş gibi. O mekanlar, oyuncular birazcık boşa gitmiş gibi bu dizide. Ayrıyetten bu dizinin kısa ömürlük bir dizi olacağını düşünüyorum. Birkaç bölüm sonra final olabilir. Ben şahsen dizide içimizi ısıtacak ya da kadın karakterin hikayesini derinlemesine işlenmesini beklerken maalesef her sahnede silah veya kavga var. Artık bu durumdan çok sıkıldım. İlk bölümü itibariyle heyecan verici sahneler var ama aynı zamanda karma karışık ve yorucu. Kadro ve oyunculuk gerçekten başarılı ama kurgu ve hikaye beni maalesef ki etkileyemedi. Silah ve aksiyon sahneleri birinci planda, karakterlerin hikayeleri ise ikinci plana düşürülmüş.
Bunu da beğenmedim. Kısaca hikayenin kadrosu harika ama teknik detaylar ve hikaye çok zayıf kalmış. İzlerken keyif alıyorsunuz ama bir süre sonra sizi sıkıyor ve yormaya başlıyor. Kadroya 5 üzerinden 5 veririm. Hikaye ve konu maalesef ki 5 üzerinden 2 alır benim için. Kurgu ve sahne yönetimi de 5 üzerinden 2 alır. Aksiyon ve gerilim 5 üzerinden 3 alır. Çünkü evet, bazı sahneler gerçekten güzeldi aksiyonda ama bunun çok fazla olması da çok sıkıyor sizi. O yüzden 3 puan veririm. Genel izlenimime de 5 üzerinden 2 veririm. Kısacası dizinin gücü oyuncularda ve bazı aksiyon sahnelerinde. Ama hikaye ve kurgu benim beklentilerimi asla karşılamadı. Eğer güçlü kadın ve bol silahlı diziler seviyorsanız izleyebilirsiniz. Bir şans verebilirsiniz ama ben bir şans verdim. İlk bölümünü izledim. Devamını da izlemeyi düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi böyle çok fazla dizi var zaten. Yurt dışındaki bu tarz yapımlar da çok daha iyi oluyor. O yüzden ben onlara yönelirim. Eğer bir kadın gücü ya da bir çatışma görmek istiyorsam. Evet arkadaşlar, bu diziyle alakalı incelemelerim de bu kadardı. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir. Kanalıma abone olabilir, videomu beğenebilir ve yorumlarda bol bol diziler hakkında konuşabiliriz. Aynı zamanda beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Orayı da çok çok aktif kullanıyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Yeni dizi ve film incelemelerimde, ayrıyetten vloglarımda ve bilgilendirici içeriklerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.